Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce hiç görmediğiniz bir tarif vereceğim. Ee, bu tarifi annem yapardı. Annemin tarifi diyebilirim. Hiçbir yerde görmedim ben. Ee, o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Bildiğiniz gibi dün derin dondurucuya dolma biberini nasıl sakladığımı sizlerle paylaşmıştım. Ee, bugün de dolma biberinin iç kısımlarını nasıl değerlendiriyorum onu anlatmak istiyorum annemin tarifiyle. Gördüğünüz gibi çekirdekli kısımlarını temizliyorum. İç kısmının bu süngerimsi olan tarafını e, yapacağız yemek olarak. Bütün biberlerimin çekirdek kısımlarını bu şekilde elimle temizliyorum. Gördüğünüz gibi çekirdeklerini tamamen temizledim. Şimdi diğer kısımlarını yıkayacağım. Birkaç kez suyla yıkadım ve çekirdeklerinden iyice arındırdım. Şimdi bunları doğrayacağım. Gördüğünüz gibi bu süngerimsi olan e, iç kısmını bu şekilde doğruyorum. Ve biberin kalan, kalan yerlerinde bu şekilde elimle sapından ayırarak alıyorum. Bütün hepsini bu şekilde doğrayacağım. Sadece sap kısımları kalıyor gördüğünüz gibi geriye. Hepsi değerlenmiş oluyor. Bunu yaptığınız, denediğiniz zaman lezzetine inanamayacaksınız. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içini tamamen doğradım. Bakın gördüğünüz gibi sadece sap kısımları kaldı dolma biberlerinin. Her yerini değerlendirmiş olduk. Tavamı ocağıma aldım. İçerisine altı yedi yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Burada ölçü vermiyorum sizlere çünkü sizlerin de ne kadar çıkarsa ona yetecek kadar yağ kullanabilirsiniz. Daha sonra doğramış olduğum biber içlerimi alıyorum tavamın içerisine ve güzelce hafif kızarana kadar soteliyorum.
Dolma biberinin iç kısmı süngerimsi olduğu için böyle pişirdiğiniz zaman, sotelediğiniz zaman hacmini kaybediyor gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine, e, kabuklarını soyup doğradığım iki adet domatesimi ve iki diş sarımsağımı ilave ediyorum. Domatesler de eriyene kadar kavurmaya devam ediyorum. Domatesini ilave ettikten sonra tuzunu da ilave edip tekrar karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi dolma biberinin iç kısmından yaptığımız yemeğimiz artık hazır. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Mutlaka tavsiye ediyorum. Sizler de kışlık dolma biberi yaptığınız zaman iç kısmını atmayın ve bu yemeği mutlaka deneyin. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.